Evet arkadaşlar, haftalardır beklediğimiz mağlubiyet geldi. Bu rezil futbolla en sonunda bugün olmasa zaten yarın olacak. Yarın olmasa öbür gün olacak. Bu, bunda belliydi. Bu böyle bir kepaze bir futbolun karşılığı zaten sıfır puandır. Biz de sıfır puan aldık. sıfır gol pozisyonuna sıfır gol ve sıfır puan veriyorlar. Aynen de hak ettiğimizi aldık. Bu neden böyle oldu? Başlayayım, onu konuşalım. Bu arkadaşlar şu yüzden böyle oluyor. Şimdi bakın, daha önce en az dört beş kere Abdülkerim'i sol bek olarak oynattı da takım hep bir kişi eksik oynadı. Dahi teknik adam Okan Buruk. Fakat bu dahi maalesef aynı hatasında ısrar ediyor. Kendince bunu bir deha sanıyor sanırım. Aynı hatasında ısrar ede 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 takımı hep aşağı çekiyor. Abdülkerim sol bek mol bek değil. Ondan da sol bek olmaz. Şimdi bunu bu şekilde oynattığı her maç takımı aşağı çekiyor. Örnekse geçen daha üç gün önce Bayern Münih maçında onu sola çekti, Nelsson'u ortaya koydu, iki sıfır oldu. Hala uslanmıyor. Aynı şeyi yaptı, Hatay ikinciyi attı. Belli ki uslanmayacak. Daha bunun gibi e, mağlup olduğumuz maçlara daha çok hazır olun. Kazım denen bu çocuktan, bu iyi çocuktur, hoş çocuktur. Allah selamet versin, bizden uzak olsun. Galatasaray'a futbolcu değil, masör bile olmaz o çocuktan. Bu kadar söylüyorum. Galatasaray'ın sol bekleri tarihe şöyle bir baktığımız zaman daha kötüsünü bu taraftar izlemedi. Bundan daha kötüsü olamaz. Yani bir, bir futbolcu daha ne kadar kötü oynayabilir ya? Ya kardeşim, bir tane defansif müdahale yok. Bir tane ofansif kritik bir hareket, gol pası yok. Asist, şut, gol hak getire. Şut sıfır. Hiçbir şey yok. Ben bunun neyini çekeceğim ya? Angelino gibi adam varken bunun neyini oynatıyorsun? Angelino tek bacaklı olsa ben gene onu oynatırım ya. Adamın sağ bacağını kessinler. Tek sol bacaklı vallahi billahi onu oynatırım. Bunu yine oynatmam ya. Olacak iş değil yani. Göz göre göre her maç aynı saçmalığı yaşıyoruz. Bir tutturmuşlar üç Türk kuralından dolayı bilmem ne. Ya tam Muslera'yı kes ya. Muslera'ya kaç kere top geliyor kardeşim? İki kere geldi, ikisi de gol zaten. Ya ne, ne top geliyor ki Muslera'ya? Her maç gelsin gelsin iki tane gelsin. E Günay o iki taneden birini tutamıyorsa zaten futbolu bıraksın yani. E yeter artık ya. Bu kadar kötü futbol, rezalet futbol. onda on yaptı Galatasaray. Hepimizin bildiği üzere. on maça da bakın hepsi iki bir, bir sıfır. Kimi üç sıfır, beş sıfır yenmişiz ki. Herkes birbirini ligde üç sıfır, beş sıfır yeniyor. Bugün Antep Alanya deplasmanında üç tane attı. Kayseri deplasmanında Kasımpaşa, Kasımpaşa'ya üç tane attı daha bugün sabah. E, Karagümrük Sivas'a üç tane attı. Herkes üçer beşer atarak kazanıyor. Sen Galatasaray'a bakalım bakalım maçları kaç kaçmış. Her maç bir sıfır iki bir. Mucizevi şekilde buraya kadar geliyoruz. Baştan aşağı teknik, taktik her şey rezalet. Her şey. Bu Ziyech denen adam, Ziyech mi Ziyech mi neyse, bundan futbolcu bu bitmiş bunu yani. Futbol bunu bırakmış. Görmüyor musun kardeşim? Olacak gibi değil yani. Mümkün değil. Bu kadar güçsüz adamı sahada tutmazlar. Bu adamın oynadığı futbol bin dokuz yüz altmışların futbolu.
Yani bin dokuz yüz altmışta işte fizik mücadele yok, bir şey yok. Böyle o topu kim iyi saydırıyorsa golü atıyormuş falan. Yıl olmuş iki bin yirmi dört neredeyse kardeşim. Ayağına topu değdirtmezler. Ki zaten değdirtmiyorlar da görüyoruz işte. Olacak işte, daha buna ne şans veriyorsun kardeşim? Barış Alper bundan beş yüz kere daha faydalı. Çocuk kıçını yırtıyor. Hiç değilse yani. Her türlü sana pozisyon yaratır. Ama ne hikmetse Barış on dakika oynuyor. Ziyech seksen dakika oynuyor ya. Olacak iş değil. Abi Zaha mıdır nedir? Bir gol attı. Onun dışında sahada yok. Ne iş yapıyorsun kardeşim sen? Ne, neyin necisin sen? Habire hakemle kavga, futbolcuyla kavga. E çık bir tane şut at desen yok. Bir kafa topu yok. Bir hiçbir şey yok. Bomboş bir adam ya. Kerem'i soldan on numaraya çekti. beş haftadır sahanın en kötüsü Kerem. Oynayamıyor işte kardeşim adam. Oynayamıyor orada. Daha ısrar etme. Oynayamıyor. Bitti bak, beş haftadır sıfır gol sıfır asist. Ve her maç boş kaleye bir gol kaçırma huyudur. O, o akıl almaz, bir de o çıktı. Bugün Kerem'in Icardi'ye verdiği pasta ilk kere hatırlayın, Icardi karşı karşı topu ayağını yere vurdu, gol yapamıyor. Niye yapamıyorsun abi? Daha sana ne getirecekler? Ne oldu da bunları kaçırıyorsun yani? Ondan sonra da mağlubiyet niye geldi? Mağlubiyet bu yüzden geldi işte. Baştan aşağı kadro seçimi yanlış. Oyun içindeki oyuncu oyuncuların yerinin değişti. Ben şimdi bir şey soruyorum. Kaan Ayhan oyuna niye girdi ya? Anlayan var mı? Bir tane anlayan var mı? Nedir yani? Kaan Ayhan'ın oyuna girme sebebi ne? Bakambu'yu yönetiyoruz. Ya çocuk belki iyi çocuk, belki oynayacak, bir şey yapacak ama on dakika sahada kalıyor abi. Ne verecek adam sana on dakikada? Ne yapsın ben anlamıyorum yani. Maalesef yani e, he, bu, bir de bir şey diyeceğim. Bundan sonra da onda on bilmem ne sekizde sekiz hiçbir şekilde beklemeyin yani. Galatasaray'ın oyunu onda on bilmem kaçta bilmem kaç yapacak oyun falan değil. Yani çok kötü takımlar var. Onlarla oynadığı her maçı zaten kazanır. Onun dışındaki kritik maçlarında hiçbirini kazanamaz. Ama benim gördüğüm kadarıyla mal meydanda hiçbir şekilde kritik maç falan kazanamaz. Hiç işi kolay değil. E tamam, Şampiyonlar Ligi'nden yorgun döndü bilmem, bak doğru, bunların hepsi doğru. Perşembe sabah Adana'ya iniş yapan takımı cumartesi maça çıkarttılar. Bunların hepsi doğru. Dünyanın en zor deplasmanlarından birine gitti oynadı. Bu da doğru. Fakat yani bana göre çok ciddi teknik direktör hataları var. Şimdi bir şey soracağım. Lucas Torreira doksan dakika sahada kaldı. Bugün Lucas Torreira'ya göre bir oyun var mıydı sahada? Bu oyuncuya ihtiyaç var mıydı? Bakın ne orta saha mücadelesi var. Ne yoğun bir defansif mücadeleye senin ihtiyacın var. Hatay aldığını ileriye vurdu. Gitti gol attı. Bu kadar. Aldığını ileriye vurdu. Bütün taktikleri o. Baştan sona birinci dakikadan itibaren hani pas mı yaptılar? Ben size söyleyeyim, Galatasaray'ın pası beş yüz elli, Hatay'ınki yüz kırk.
Yani pas arası yapacak bilmem ne bir oyun da yok. Lucas Torreira'yı oynattığın an hücumda bir kişi eksiksin. Bu kadar abi. Bir buçuk senedir adam sıfır gol sıfır asist. E, gol arıyorsun gene Lucas Torreira topu Lucas Torreira şişiriyor ya. Ya kardeşim sen kaç tane asist yaptın? Kaç tane kritik gol pasın var da o topları da sen şişiriyorsun. Muslera'nın bile ayağı senden düzgün. Bırak Muslera vursun. Çıldırmamak elde değil ya. Korner kullanıyoruz. Lucas Torreira o ceza sahasına gitmiş. Ya sen kafa vurup gol mü atacaksın kardeşim? Yan toptan bir free kick kullanıyoruz. Bir şey kullanıyoruz. Bir bakıyorum Lucas Torreira elini kaldırmış top istiyor. Ya sana mı atsınlar topu abi bir elli boyuna? Sana mı atsınlar? Sen mi vuracaksın bir elli boyundan kafayı? Yani böyle bilmiyorum yani dünya futbolunda hiç görmediğim şeyleri Galatasaray'da görüyorum. Sabahtan akşama kadar maç izliyorum. Vallahi hiçbir takımda görmediklerimi bizde görüyorum yani. Garip. Ee, şunu da söylemek istiyorum. doksan altıncı dakika falan korner kullandığımızda Mauro Icardi'ye yapılan penaltı. Yüzde bir milyon penaltı. Yeryüzündeki her yerde bu pozisyon penaltı verilir. Ulan VAR'a bile gitmedi ya. Bu nasıl iş kardeşim? Adam Icardi zıplamadan ayağına bastı işte. Bunu otuz açıdan gösterdiler. Ben Galatasaraylıyım diye demiyorum ki. Hangi takımda olsa bu penaltı. Icardi zıplamasın diye Icardi'nin ayağına bastı kardeşim. Daha nasıl bir pozisyon penaltı olacak? Ya bundan başka olmaz ki penaltı. Ama maalesef bu yani nasıl düşmüş bir de biz vuralım. Hadi kimse de ses etmez. Ya böyle yürüyor işler yani. Ondan sonra da kazanamayınca kazanamadım. Sana ne lan, ben kötü oynarım iyi oynarım. Sana ne, sen benim penaltımsa ver. Ben vururum avuta, canım sağ olsun. Ama pozisyon penaltı. Bu, bu, buna penaltı vermeyip neye verilecek ya? Gerçekten yani Türkiye'de inanılmaz şeyler oluyor. Gerçekten Türk futbolunda yani ya inanılmaz ya. Şu pozisyonunda VAR'a bile gidilmemesi. Ben anlamadım yani. dört beş kere izledim. Ben mi yanlış görüyorum diye, öyle de değil. Adam Icardi'nin ayağına basıyor bildiğiniz yani. Ama yine penaltı verilmedi. Yine penaltı verilmedi. Ee, çok garip. Yani bu yani herkes hatalı da bir hakemler mi doğru ya? Ulan Beşiktaş hakemden nefret etmiş. Fenerbahçe hakem dedim mi çıldırıyor. Trabzon hakem dedim mi çıldırıyor. Galatasaray hakem dedim mi çıldırıyor. Lan bunların hiçbir tanesi değişmiyor kardeşim. Her sene aynı adamlar maç yönetiyor ya. İlginç. Çok çok ilginç. Yani VAR diye bir şey çıkarttılar. Ona rağmen hakem hatası oluyor ya. Ya sen var mıdır nedir? Durdursana kardeşim oyunu. Durdur, ben izleyeceğim. Garip bir durum, garip bir pozisyon desene. Daha nasıl penaltı olsun bir pozisyon? Ama gene verilmedi, gene verilmedi. Ee, yazık, böylece Galatasaray'da ligdeki ilk mağlubiyetini milli ara, son milli aradan önce almış oldu. on ikinci haftada ilk mağlubiyetini aldı.
Ee, toparlamak gerekirse çok ciddi transfer hataları yapıldı. Temmuz transfer dönemi Galatasaray çok kötü geçirdi. Davinson Sanchez biraz da bir, bir, biraz da Zaha, onun dışındaki transferler tam bir fiyasko. Yanlış oyuncular gönderildi. elli kere söyledim, elli kere daha derim. Rashica gitmemesi gerekiyordu. Zaniolo asla gitmemesi gerekiyordu. Çok yanlış oyuncular verdik. Mitchell'ün gitmemesi gerekiyordu. Yerlerine gelen oyuncuların da ne olduğunu görüyoruz. Tete on iki hafta sıfır gol sıfır asist. Ziyech de bir tane galiba gol atmış. Onun dışında hiçbir şey yok. Ve özellikle Tete için söyleyeyim. otuz sekiz haftada sıfır gol sıfır asistle tamamlar. O kadar ki kötü futbolcu. Bu kadar da netim onunla ilgili. Ziyech'i de dediğim gibi futbol onu bırakmış. Geçmiş olsun. Devre arası. Umarım onun kontratından çıkabiliriz. Ee, olacak iş değil. E, hele hele Ndombele diye bir fiyasko var ki transfer Türk futbol tarihi transfer dönemine ne tarihine geçmiş bir transfer. Hani nasıl transfer yapılmaması gerekir diye örnek verirlerse hele Ndombele'yi gösterebilir herkes yani. on iki haftadır maça neredeyse çıkmadı. Böyle garip, eşi benzeri görülmemiş bir durum ee, Galatasaray'da. Ben Galatasaray'da böyle bir şey hatırlamıyorum. Ee, inşallah sezon sonunu iyi bitiririz. Çok net söylüyorum. Hiçbir ümidim yok. Bu e, eğer kadro böyle kalacaksa e, derhal e, Galatasaray'ın bir on numara bulması, e, işi çözecek bir oyuncu bulması gerekiyor. Bu nasıl olur bilmiyorum. Szymański'ye zamanında üç yüz beş yüz bin euro için almadığınız Szymański gibi bir adam bulamazsak ki devre arası bunu bulmak çok zor. İşimiz çok zor. Yine söyleyeyim. E, yapmamız gereken kesinlikle e, sekiz on oynayabilecek, hücuma katkı verecek bir e, oyuncu. Onun dışında da e, eğer Angelino ile devam etmeyeceksek sol bek ve bir kanat oyuncusu. üç oyuncu transferi yapmazsa Galatasaray'ın işi felaket derecede zor. Ha, on iki haftadır futbol oynamıyoruz. Bir türlü on üzerinden yedi futbol oynamadık. Bakın on üzerinden yedi bile e, o yok oynadığımız futbol ve nihayetinde de mağlubiyet geldi. E, ve şöyle düşünün, son dört maçımızın üçü mağlubiyet. iki Bayern Münih, bir e, ligde Hatay e, mağlubiyetleriyle devam ediyoruz. Bakalım nasıl toparlanır bilmiyorum ama e, bu kadroyla bence iş çok zor. Her hafta bana göre daha kötüye giden bir futbol var. Her on iki haftadır daha kötüye giden futbol. Neticesinde mağlubiyet geldi. Bakalım. Umarım bu mağlubiyet son olur. Videodan da bu kadar. Yorumlarınızı merak ediyorum. Nerede hata yapıyoruz? Okan Buruk'ta mı? Yoksa transferlerde mi sıkıntı vardı? Bana göre her ikisinde de.